Ben uzman aile danışmanı Gülşen Ergani. Özel bir danışmanlık firmasında gençler, yetişkinler ve çiftlerle çalışıyorum ve onlara mizaç merkezli danışmanlık hizmeti veriyorum. Gençlere eş seçiminde neleri önerebilirim? Öncelikle evlenme olgunluğuna ulaşıp ulaşmadıklarına kendilerine bakabilirler. Burada evlilik hayat boyu bütün ilişkilerimizin merkezinde olan, toplumda edineceğimiz yer, mutluluk düzeyimiz, hayattan tatmin olma düzeyimizi belirleyen bir seçim. Dolayısıyla bu seçimde baktığımızda hayatın içerisinde kendimizi var ettiğimiz birçok alanlar olabilir. İşte meslek seçimi, sosyal ilişkilerimiz. Ama buralardan farklı olarak eş ilişkisi ve o yakın ilişkilerdeki tatmin bizim bu hayatta da mutluluğumuzu, varoluşumuzu gerçekleşmede çok temel bir yere oturuyor. Bu konuda Harvard Üniversitesi'nin yetmiş beş yıl süren bir çalışması var ve dikkate değer bir çalışma. Dört tane araştırmacı değiştirmiş ve kişilere sormuşlar. Mutluluklarını belirleyen temel ölçüt nedir? Bu farklı kültürlerde, farklı zamanlarda kişilerle yapılmış bu çalışma ve şöyle bir sonuca ulaşılmış. Yakın ilişki. Yakın ilişki derken de eş ilişkisindeki mutluluğun, tatminin hayattaki mutluluğun da temel belirleyicisi olduğu ortaya çıkmış. Dolayısıyla temel ilişkilerimizde belirleyici olan bu seçimi yaparken öncelikle kendimizle ilgili bir yolculuk yapmak, kendi içsel yolculuğumuzu yaptıktan sonra kendimizin o güçlü ve zayıf taraflarımızı görmek, o olgunlaşmamış kısımlarımızı birazcık çalışmak ve baktığımızda hayatın içerisinde biz ilişkilerde yaralanıyoruz ve ilişkilerde iyileşiyoruz. Burada bizi iyileştirecek bir kişiden ziyade kendimiz olgunlaşarak bu ilişkinin içerisinde var olmak ve burada baktığımızda mutlu bir ilişkiye, tatmin edici bir ilişki dediğimizde hiç çatışmanın olmadığı, böyle ideal bir ilişkiden bahsetmiyoruz.
Kendimizle ilgili sorumluluk aldığımız, farklılıkları konuşabildiğimiz, bazı alanlarda esneyebildiğimiz bir ilişkiden bahsediyoruz. Bu esneklik payını bırakabilmek için de kendimizdeki o çocukluktan, o çeyiz sandığımızda bu ilişkiye taşıdığımız alanları görmemiz önemli. Burada bu kendi üzerimizde yaptığımız bu içsel çalışma eş ilişkisinde, eş seçiminde de bize yol elektrik olarak geri döner. Dolayısıyla doğru bir eşleşmede kendimizi doğru tanımak, kendimizi bilmek, geliştirmemiz gereken alanları görmek daha az böyle yol kazasıyla ilerlememize yardımcı olur ve kendimize de o uyumlu bir eşleşme noktasında o içsel yaralarımızı çalıştığımızda daha sağlıklı seçimler yapabiliriz. Ve hayat yolculuğunda baktığımızda eşler arasındaki o yakınlıkla beraber her birimiz o bireysel yolculuğumuzu da devam ettiriyoruz. Ve artık eş ilişkisinin de ebeveynliğin de günümüzde birazcık tanımları değişti, revize edildi. Ben ve senden vazgeçerek işte biz olmak şeklinde tanımlanırken artık günümüzde yeni tanımlarda ben ve seni koruyarak biz olma hali. Yani kendi yolculuğumuzda, kendi bireysel alanlarımız, kendi sosyal alanlarımız, bu alanları da bu ihtiyaçlarımızı da karşılayarak ve ortak paylaşım alanlarımızı da inşa ederek birbirimizi geliştirdiğimiz, birbirimize yara bandı olduğumuz değil ve o yolculukta eşlik ettiğimiz, ortak değerleri, hayata bakış açılarımızı paylaşabildiğimiz, farklılıklarımızı konuşabildiğimiz bir ilişkiden bahsediyoruz. Dolayısıyla böyle bir ilişki çok zenginleştiricidir ve e, bu noktada baktığımızda e, eş ilişkisi için e, veya evlilik için e, kişi için ya e, cennet ya da cehennemden bir parçadır şeklinde tanımlanır. Ancak iyi bir hayat arkadaşıyla e, bu yolculuk çok daha rahat geçer. Burada iyi bir hayat arkadaşını seçerken de öncelikle kendimizi bilme, e, kendimizi bulma, kendi yaralarımızı birazcık çalışma, e, o farkındalığımızı birazcık artırma, e, bize daha uygun, e, birbirimize iyi gelecek bir seçiminde bize kapılarını açar. E, bu anlamda baktığımızda öncelikle mizaç yapımızı tanımak, e, güçlü ve zayıf yönlerimiz neler, e, neler bizi mutlu eder, e, neleri tolere etmekte zorlanırız, e, sevildiğimizi ya da değerli olduğumuzu nasıl anlarız, hangi davranışlar bize iyi gelir, buraları fark etmek ve o ilişkinin içerisinde burada eş ilişkisi tek düze giden bir ilişki değildir. Yani belli aşamaları vardır. İlk tanıştığımızda romantik evrede E, biz problemlerden, olumsuzluklardan çok olumlu yanlara odaklanırız. Ancak aynı evde yaşamaya başladıktan sonra seçtiğimiz kişi e, bizi en çok bu yönleriyle zorlayan kişiye dönüşebilir. Dolayısıyla buraya biz güç çatışması evresi diyoruz. Bu evreyi yönetebilmek için önce kendimizi bilmek e, ve e, arzu ettiğimiz ve rahatsız olduğumuz şeyleri karşıya açıklıkla ifade edebilmek e, ve muhatabımıza da sormak yeri geldiğinde. E, bu ilişkinin içerisinde kendini iyi hissetmek için, değerli hissetmek için ya da e, burada mutlu hissetmek için, biz olduğumuzu hissetmek için nelere ihtiyacım var şeklinde e, birbirleriyle konuşmaları e, çok önemli. Dolayısıyla e, burada kendi mizacını tanımak, eş adayının mizacını tanımak, evlendikten sonra da o ideal, e, hiç sorunun olmadığı bir ilişkiden ziyade farklılıkların konuşulabildiği, e, problemlerin e, tartışılabildiği, arada belki zorlandıklarında bir mola vererek tekrar birbirlerine kendilerini kapatmadan e, o ortak alanda paylaşımları yapabildikleri ve birbirlerinin e, kendi alanlarına da fırsat tanıdıkları bir ilişkiyi e, inşa edebilirler. E, dolayısıyla e, burada e, akıl, mantık mı yoksa duygular mıdan ziyade hem duyguların birazcık buluştuğu, beğeni sisteminin olduğu en temelde bu beğeni sistemi olmadığında e, problemleri biz tolere etmekte birazcık daha zorlanabiliriz. E, onun dışında çatışmaların yönetilebildiği, e, hiç çatışmanın olmadığı bir ilişkide e, biz gerçek bir ilişkiden bahsedemeyiz. Eğer e, eşler derlerse ki e, bizim hiçbir sorunumuz yok, e, burada eşlerden biri ya da ikisi ilişkiden birazcık vazgeçmiş olabilir. Dolayısıyla e, konuşulabildiği, farklılıkların ele alınabildiği, e, bazen esnememiz gereken e, ve e, burada sadece dünyayla sınırlı değil, e, ucu ebedi aleme dayanan bir yolculuktan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, bedellere talip olduğumuzda ödüller de bu noktada e, gelebilir. E, özetle e, dengimizi bulmak için önce kendimizi bilmemiz ve kendimize yolculuk yapmamız önemli. Ve daha sağlıklı bir seçim için de e, istişare etmek, aklı selim kişilerle onların fikir ve önerilerini dikkate almak e, ve çevremizde varsa rol model olarak e, beğendiğimiz ilişkiler, onlarla istişare etmek, ebeveynlerimizin önerilerini dikkate almak ama o iç sesimize de bakarak e, o ilişki e, sürdürülebilir mi? Gerçekten bir ömür geçer mi? Kendimizi burada doğal, rahat hissedebiliyor muyuz? Kendiliğinden sohbet akıp gidiyor mu? Bunlar karşılanıyorsa, hani o yüzde ellinin üzerine biraz artılar varsa Bismillah deyip orada adım atabiliriz.